Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz yemeklerinizin yanında yardımcı olarak kullanabileceğiniz közlenmiş domatese harika bir tarif hazırladım. İyi seyirler diliyorum. 3 kilogram ankon domates kullanacağım. Bol suyun içerisinde yıkadıktan sonra bir tel süzgecin içerisine aldım. Şöyle bol etli, lezzetli, tam kırmızı domatesler kullanmamızda fayda var. Hazırlamış olduğum domatesleri iki eşit parçaya bölüyorum. Çiçek kısımlarını çıkardıktan sonra domatesin büyüklüğüne göre dilimlerine ayırıyorum. Kanalımda birçok kış hazırlık videosu tarifi var. Mutlaka diğerlerine de göz atmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde dilimlerini ayırmaya devam ediyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine kabuk kısmı altta kalacak şekilde yan yana sıralıyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Toplamda 2 tepsiye tam denk geldi 3 kilogram domates. Şimdi şöyle domateslerin üzerine birer çimdik olacak şekilde tuz serpiyorum. Her bir sırayı tuzluyorum. Daha kolay karamelize olması için biraz da şeker serpeceğim. Şöyle her bir sıraya yine birer çimdik şeker serpmemiz yeterli olacaktır. Bir baş sarımsak kullanacağım. Sarımsağı isterseniz çiğ olarak, isterseniz de közleyerek kullanabilirsiniz. Bir sonraki aşamada size nasıl kavanozladığımı da göstermek istiyorum. Birinci tepsiyi bu şekilde sarımsakları ile birlikte közleyeceğim. 200 derece alt üst ayarlı fırınımda 1 saat pişireceğim. Her iki tepsiyi de aynı anda gönderiyorum.
Mutfağımda mis gibi kokular gelmeye başladı. Bakın bu şekilde her iki tepsiyi de aynı anda pişirmeye devam ediyorum. Son 10-15 dakika kala da tepsinin yerlerini değiştirerek üzerlerinin kızarmasını sağlıyorum. Şöyle birinci tepsimi çıkardım. Küçük kavanozlar kullanacağım. Böyle sos kavanozlarına muhafaza etmek istiyorum. Domateslerden alıp sıcak sıcak kavanozun tabanına yerleştiriyorum. Herhangi bir parçalanma söz konusu olmuyor bu domatesde. Çok da lezzetli oluyor. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz de yemeklerinizin yanında salata niyetine ekmeğinizi bandıra bandıra yiyeceğiniz bir tarif hazırlıyoruz. Domatesleri biraz koyduktan sonra bakın bu şekilde közlenmiş sarımsakları da ilave ediyorum aralarına. Kavanozu yarıya kadar doldurduktan sonra bir çimdik tuz, bir çimdik şeker ve göz kararı ölçüsüyle bol bol kekik ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik ekleyebilirsiniz. Domatese kekik çok yakışır. Yeniden üzerini dolduruyorum sıkı sıkı kavanozun. Kavanozu tamamladıktan sonra yine üzerine bol kekik, çok az miktarda tuz ve şeker serpeceğim. Yarım çay bardağından bir tık daha az zeytinyağı kullanacağım. Evet, bu şekilde hazırlanmış oluyor. Hemen kullanılmamış temiz bir kapakla sıkıca kapatıyorum. Biraz sonra da vakumlama aşamasını göstereceğim sizlere. Birinci kavanozumu bu şekilde hazırladım. Şimdi eğer sarımsakları çiğ olarak tüketmek, aromayı biraz daha hissetmek istiyorsanız da bu şekilde yine domatesleri yerleştirdikten sonra aralarına çiğ sarımsak serpmenizi tavsiye edeceğim. Tam yaz domatesleriyle efsane bir lezzet oluyor. Çiğ sarımsakları da bu şekilde aralarına atıyorum. Birer çimdik tuz ve şeker ilavesini yapacağım. Yine dolu dolu kekik ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik koymanızda fayda var. Aynı şekilde kavanozumu doldurmaya devam edeceğim. Sizlerle ilk defa bu video ile tanışıyorsak abone ol tuşundan abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum.
Kavanozlama işlemini tamamladıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine kapaklar üstte kalacak şekilde yerleştiriyorum. Kavanozların yarısına gelecek şekilde de oda ısısında bulunan su ilavesini yapıyorum. 15 dakika bu şekilde kaynatıyorum ki kış için saklayacağım için vakumlanmasını sağlamak istiyorum. 15 dakikanın sonunda şöyle çok sıcak bir şekilde alıyorum. Tekrar şöyle sıkıca sıkacağım kapağını ve ters çevireceğim. Bir gün boyunca bu şekilde kalmasını sağlayacağım. Kahvaltılığın nasıl olduğunu merak eden arkadaşlarım için de böyle bir kavanozu hemen tüketmek için ayırdım. Dilim dilim domatesleriyle birlikte şöyle hemen uygun bir kasenin içerisine alıyorum. Közlenmiş kahvaltılık domatesimiz işte bu kadar lezzetli ve güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz olumlu olumsuz yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.